Tabii gömlek var değil mi?
Ben size bir tane verelim. Motor geliyor zaten.
Çek abi çek çek. Dur abi.
Telefon telefon.
Arkadaki nerede hanım? Aha. Çek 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 onu.
İki tane var burada, iki tane.
Kim balkondaki?
Mehmet! Burada burada. Kimse böyle üzüm görmemiş. İbrahim Bey burada, İbrahim Bey burada.
Ahmet! Boş abi boş boş.
Ne var o fırsat bana ben.
Emine abla nereden kalmış?
Orada zaman sonra zaman bana.
Görmedim.
Abi o zaman şöyle ekleyeceğiz. O zaman benim yan bir, iki, üç olsun abi.
Evet.
Bir at abi hemen.
Al böyle. Şimdi ortaya atacağız.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Ne yapıyorsunuz?
Valla üzümü şey yapıyor. Kuru üzüm hazırlıyor.
Kuru üzüm hazır. Ne bu yaptığınız ne? İlaçlı mı? Ne bu oluyor?
Valla zeytinyağı,
Soda.
soda,
Patos.
patos.
Bu kurumasını, tez kurumasını mı önlüyor? Ne önlüyor bu?
Daha güzel olması için böyle daha iyi yani.
Ha, böyle daha iyi.